Selamlar dostlar, yepyeni video daha beraberiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bugün üstüme ceketimi giydim, oyunumu açtım, arkama yeni bir blue screen koydum. Bu arada arka planımın böyle saydam olması nasıl, hoşunuza gitti mi yoksa eskisi gibi mi olsun? Onu da yorumlarda mutlaka yazın. Ve bugün arkadaşlar galerici olacağız. Evet, yeni bir oyun Car Dealer. Ben de Berk Mamiş kardeşimizin kanalından gördüm arkadaşlar. Berk Mamiş'in kanalına abone değilseniz abone olun. Videonun başındaki arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar için mutlaka videoya like atmayı unutmayın. Aynı zamanda Discord sunucumuza katılmalısınız. Açıklamadaki linkten mutlaka Discord sunucumuza da katılın. Hadi bakalım. Galeri adını ayarla. Mervan T. Mervan Galericilik. Yok, hayır hayır. Mervan Otomotiv. Aynen aynen, Mervan Otomotiv. <laughs> Evet arkadaşlar, gömleğimin ön kısmını ilikliyorum. Çünkü yataktan başladık. Vay arkadaş, turuncu araba simgesine gidin diyor. Oo, bayağı yapmışlar. Vay be. Dışarıda insanlar yürüyor. Oha oğlum, her şey yapmışlar. 20.000 dolarım var. Burası benim evim mi? Ben bayağı kötü bir galericiyim herhalde. Ben hiçbir galericinin böyle bir evde yaşadığını görmedim. Efektlere bak, inanılmaz. Burası... Anladım ne yapacağımızı. Hurda arabaları sanayide tamir ettireceğiz. Sıfır araba, kazasız araba diye satacağız. Evet işte bu. Bu ne lan? Hurdacı ha. Kapkaççı zannettim. <laughs> Nasıl sana bir araba var, görmek ister misin? Ver bakalım kardeşim, çıtırasarlı. <laughs> Motor durumu iyi. İç durumu iyi. Boya durumu kötü. Tekerlek durumu kötü. Hiç problem değil. Toplam maliyet 32.000 dolar mı? Birader bir de Ford marka gördüğüm kadarıyla. Yok, Bentley'e de benziyor farları. Param yok kardeşim, gidiyorum ben. 20.000 dolarım var ya, ben nasıl bir galerici olarak 20.000 dolara sahip olabilirim ki? Abi sen ne yapıyorsun? Beni mi döveceksin lan? Sen beni mi döveceksin oğlum? Hayırdır lan? Ben galericiyim, benim arkam çoktur. <laughs> Ha burasıymış. Ha Mervan Otomotiv. Oha! Galerime bak oğlum. Yaşadığım eve bak, galerime bak. İnanılmaz. Okey. İçi ise bayağı boş. Neden içerisi boş? Tab tuşuna basarak yere araç alanı yerleştirin. Ha. Öncelikle cam alanlarını yerleştireceğiz arkadaşlar tabii ki de. E'ye bastığımız zaman ha şeyleri yerleştiriyoruz. Peki markalara bakın. <laughs> Mort, VMB, <laughs> Merso. <laughs> Zerrari çok iyiymiş. Muhteşem. Bir tane Zerrari koyalım abi. Zerrari'ye bakar mısınız peki? İnanılmaz değil mi? BMW'lere bakalım. Bari araba biraz gerçekçi olsaymış. Oğlum hiç paramız yok lan. Ya gerçekten çok kötü, çok kötü bir galericiyiz biz. Yani başarılı bir galerici değiliz arkadaşlar. Bir tane 10.000 dolarlık araba alacağım. Bu bayağı kötü bir araba. Fiat Uno'lara, Tipo'lara benziyor. Ha, fiyat ayarla. Bu arabanın fiyatı 10.000 dolarsa kardeşim bizde 20.000 dolar olacak artık. <laughs> Bunu buraya yerleştirdik mi şimdi? Hazırlanıyormuş ha. Bir de bunu döndüreceğiz. Bunu böyle dışarıya doğru döndürelim abi. Bakayım dışarıdan nasıl gözüküyor. Ondan avradını arabaya <laughs> bak. Tamam, araba yüklendiğinde arkadaşlar hazır bir şekilde açabileceğiz. Araba alanı tab, tablet B'ymiş. Şuraya bir tane daha araba alanı koyalım arkadaşlar. Ama paramız bitti. Tamam, geri. Açtık, galerimiz artık açık. Oha, dakikalara bak, saniye gibi. Ha, güvenlik de alıyormuşuz bir de. Kardeşim ben zaten güvenliyim. Mağazaya basıyoruz arkadaşlar. Burada tablet var. Araba çalma şansı. Daha benim hırsızım var arkadaşlar. Daha pahalı araçları çalma şansı. Burada hırsıza para yatırıyorum ve daha iyi arabalar çalabiliyor. <laughs> Hop abi nereye gittin ya? Arabam var kral. Mort TRK.
Mor TRK ne abi? Gel abim gel gel hop. İçerideyim ben, gel. Ne vereyim abime, gel abim. Arkadaşlar ilk müşterimiz. Aha, arabaya bakmaya geldi. Reis bak sana bak, bu arabanın bana gelişi 25 bin ama ben sana 20 bin, ben sana 15 bine vereceğim, gitme ya. Arkadaşlar kapıları kapattım. Şurada bir motor işareti var. Motora gideceğim. Buranın motorcu kulübü burası. Kart oyunu. Ay be. Lan hiç param yok benim. Oynayamıyorum ama sıfır param var. Arkadaşlar birazcık para kazanmamız lazım. Ben sıfır parayla hayatta kalmaya çalışıyorum. Lan ne oluyor? Sakin ol oğlum, bu kadar esneme, müşteriler gelecek şimdi ya.
A few moments later.
Arkadaşlar kapıları kapattım, ben gidiyorum. İkinci gün uyuyacağım birader, müşteri gelmedi ya. Nerede yaşıyoruz kardeşim? Burası Türkiye değil mi ya? Türkiye olsa hemen satmıştım ben onu. Pahalı araba almaya bayılıyoruz çünkü biz. Arkadaşlar fiyatı düzenleyeceğim. 15.000'e düşürdüm fiyatı. Bu tükürdüklerim hiçbir şey almıyor. Delireceğim ya. Bu ne birader yani? Nasıl galericiyiz lan biz? Reklam yok mu ya? Reklam yapmak istiyorum ben ya. Arkadaşlar ben yapacağım şeyi buldum. Bakın bir tane araba yerini sattım. Araba koyulacak şey 5000 dolarımız var. Şimdi bu 5000 dolarla gidip kumar oynayacağım. Merhaba kardeşim. Şimdi seninle kağıt oynayacağız. 250 dolarla başlayalım. Nasıl oynanıyor lan bu? Benimki kardeşim yüksektir seninkinden. Tüh, Allah belanı vermesin. Oğlum anladım, mantığı çözdüm de yani. <laughs> Benimki gene yüksektir seninkinden. Ama şike yapıyorsun. Oğlum bu dolandırıcı çıktı lan bu. Son bir kere daha yüksek diyeceğim. Oh be, 514 dolar kazandım. Tamam bir daha bir daha. Şimdi bir daha 250 dolarla gireceğiz. Benimki kardeşim hayır diyorum gene. Allahu Ekber ya Rabbim. Bu sefer lower diyeceğim abi. Ah be sonunda. Genelde lower geliyor. Bir daha lower diyelim. Oo, hep lower geliyor. Paramızı çıkartacağız şimdi. Şimdi 500'de oynayacağım ve lower diyeceğim. Aa! Arkadaşlar birazcık risk almamız lazım. Bir kere daha lower demem lazım. Oh. Tamam birazcık topladık. Biraz gerildim. Bir daha bir daha. Bence gene lower çıkacak. Oo, evet evet evet. Hayır abi. Ah çok yakındı, çok yakındı. Lower lower lower. Oo işte bu. Oh güzel güzel güzel. Full lower dersem kazanırım bence. Of lan as yüksek dedi mi, korktum bir an. Bence full lower dersem kazanırım abi. İşte bu, işte bu. İşte böyle. Hayır. Ah. Güzel, çok güzel, muhteşem. Bak 9K yaptık bile. 2500 oynuyoruz, 5000 kazanırız alırsak ve alamadık abi. 8'e 7 çıktı vay arkadaş. Lan kağıt bitti ya. 7000 dolarla ayrılıyorum. Tamam kârdayız birader. 5000 7000 yaptık da oğlum. Kağıt mı bitti? Ne yaptın kardeşim ya? Arabamız satılmadı mı hala? Çekilin lan. Önerilen fiyat 12.000 diyor birader. Uf.
12.500 olmaz mı? Her kuruşu oğlum. Aha geldi. Abla bak. Ulan bir şey oldu sandım. Bak yeni düzenledim abla, 0 kilometre. Abla gitme, fiyat tipo ya bu. Çıtır hasarlı abla, bir tane taklası var sadece ya. Ya arkadaşlar galerici olmak ne kadar zormuş. Arkadaşlar dükkan kapalı artık. Of ya. İlk günü hiçbir şey yapamadım.
Run.
Arkadaşlar dükkanımız açık, ben gideceğim birazcık daha para kazanacağım. Belli ki galeriden para kazanılmıyormuş gerçekten de. Gidip başka yollardan para kazanmam <laughs> gerekiyor. Selamünaleyküm usta. Ben geldim. Hadi bakalım. Lower diyorum ve... Nasıl kaybedebilirim ki? Abi nasıl kaybedebilirim? Lower çıkıyordu az önce. Dün her şey lower'dı. Aa, delireceğim. Arkadaşlar bugün yüksek geliyor herhalde. Bir kere daha deneyeceğim lower'ı, sonra yüksek deneyeceğim. Abi yüksek denememiz lazım. Bu nasıl bir kafa? Kaybediyorum ben. Hah. Bugün yüksek gelecek galiba. Her şey bugün yüksek gelecek gibi duruyor. Lan eşit çıktı. Ah kalbim. Evet abi bugün yüksek geliyor. Yükseğe basıyoruz bugün. Arkadaşlar galiba bundan sonra iki kart geldi. Bakıyoruz. Bunu da kaybettik. Ya yeter lan, ben all in yapıyorum lan. Ben gir lan. Gir lan. Aa eşit çıktı. <laughs> Hayır. Arkadaşlar sakın paranızı kağıda yatırmayın, tamam mı? Kaybediyorsunuz çünkü. Bu oyun bana bütün hayat derslerini öğretti şu an. Ya bu gerizekalı şey halen daha satılmadı mı ya? Sen nasıl bir arabasın ya? 12.000'e sat birader. Heh. Alo müşteri, alo.
A few moments later.
Kardeşim bugün buraya ben kazanmaya geldim, tamam mı? Ben bugün buraya kazanmaya geldim. Kazandığım bütün parayı hırsıza yatıracağım bundan sonra. Ver ulan! Hepsini ver ulan! Hepsini ver ulan! Bir daha ver lan. İşte bu! İşte bu! Bugün burada bütün kartları, bütün oyunları kazanacağım. Bu sefer yüksek ulan. Oo, yüksek ulan! Ben bugün buraya kazanmaya geldim oğlum. Ah ulan. Ah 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 ah. Bak. Hay senin asına birader, kaybetmeye mi geldik lan? Ana yüksek geliyor oğlum, sen kafayı mı yedin? Ah, ah kalbim. Ah ah. Ne oluyor? Lan ne oluyor? Ah, dolandırılıyorum. Oğlum dolandırılıyorum, yaparsam çıkmıyor delireceğim. Aa bitti, iflas ediyorum. Aa iflas ediyorum, her şeyimi kaybettim. Hayır. Oh. 14 dolar kazandım. Çok çok kötü düştük. Arkadaşlar yok ya. Haram para abi işte, haram para, anlıyor musunuz? Haram para sizi daim aşağı çeker. Bu gerizekalı buradan yürüyemiyorlar ki oğlum, yürüsenize. Ya dükkanın önünden müşteri geçmiyor bu gerizekalılar yüzünden. Abi son fiyat artık, fırsat ya, fırsat fiyatı ya. Ya çok büyük bir fırsat fiyatı abi. Bugün burada bu araba satılmazsa bittik arkadaşlar. Gel lan abim, gel gel, 11.000 dolar araba oğlum, bulamazsın bak. Kardeşim bak, fiyat tipo, tamam mı?
10.000 kilometrede bak çıtır hasarlı bir tane hanım ablamız çizmiş. Başka hiçbir problemi yok abicim, bak tam senin yengeye göre abi, gitme ağzına sıçayım gitme. Ya bana gelişi 10.000 diyorum sana 11.000 abicim, yani 1000 dolar için yapma bana şunu, arabanın sahibi daha çok kazanıyor ya. Selamünaleyküm, ben geldim, bak şimdi izliyor musun? Bak çat. Kardeşim bak o hareket öyle değil. Ha bana oradan 2 Red Bull versene ya. Yok mu lan burada barmen? Birader burada Red Bull yok mu? Aa, bunu çalabilir miyim lan? Of lütfen ya. Aha. Yengem gel canım ablam benim gel. Bak tam senlik bir araba. Bak ablacım bu araba 4 çeker, tamam mı? 200 beygir. Az yakar. Yani ucundan yakıyor, ucundan kokluyor, yakmıyor bile. Abla nereye gidiyorsun abla? Galerici olmak gerçekten bu kadar zor mu ya? Ah lan ne oldu, bir şey oldu. Lan arabaya bir şey oldu. Ne oldu arabaya? Abi sen ne aldın? Hazırlanıyor diyor, bir şey oldu ama param gelmedi. Param nerede? Gene başka bir para geldi bana. Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım. Bu oyunu birinci haftaya girerken eğer hiçbir şey yapmazsam deliririm. Bir hafta içerisinde ben bu oyunu batırmam. Ben bu galeriyi batırmam kardeş. İzle şimdi. Bir daha da haram paraya dokunmak yok oğlum. Haram parayla işimiz yok şu saatten sonra. İzle. Alnımın akıyla hak olan parayı kazanacağım ulan. Gerçek parayı o zaman kazanacağım ulan. O motorcular var ya, onlar pislik. Açın lan galeriyi, açın lan. Ablam gel bak burada 01 Fiat Tipo çıtır hasarlı ablam. Gel al. Ucundan kokluyor, hiçbir şey yapmıyor. Niye bakıp bakıp gidiyorsunuz? Hepiniz niye bakıp bakıp gidiyorsunuz? Niye oğlum? Aha takım elbiseli abi geliyor. Abim. Bak abicim bir hanım abla sürüyordu bunu. Bak tam senin yengeye göre bak. Yarın bir gün yaparsın çocuğunu, binersin ucundan koklarsın. Hiçbir şey yok abim. Alacaksın sen bunu. Oldu ulan! Lan. Hayır hayır, yenisi geliyor. Oğlum yenisinin neden geldiğini anladım ulan. Gelmemesi lazım yenisinin. Arkadaşlar bu aslında iki tane araba satmışız. Ben yanlışlıkla aynı arabadan tekrar tekrar alıyorum. Bunu yapmamamız lazımdı. Benim hatam. Ben orada bir tane tike açtım çünkü o yüzden öyle oldu ama sıkıntı yok. Satmayı çözdük şimdi bakın. Otomatik satın almayı off yapacağız. Şimdi bir sonraki müşteriyi bekleyeceğiz. Bak 5. gün iki tane araba sattım bile. Var ya insanlar var ya şimdi izleyecekler gerçek Mervan T nasıl araba satıyor. İzle izle, ben çözdüm olayı. Aha müşteri geliyor. Arkadaşlar bizim reklama ihtiyacımız var. Bu iş böyle olmayacak. New York mu? Lan New York'ta mıyız biz? Empire State diyor lan. Empire State neresi? Biz New York'ta mıydık? Oğlum New York'un halkı fakir mi oğlum? Bu arabaya neye bakıyorlar? Bak ablacım. Sol arka köşesine bir tane tır çarptı. Hiçbir şey olmadı arabaya. Bak Volvo'nun önceki sahipleri yaptılar. Çinliler almadan önce yaptılar bu arabayı. Sonra Volvo'yu Çinliler yaptı. Aldı. Volvo yalan oldu zaten. Yok yok, Volvo halen daha taş gibi araba da işte. Fiyatı bir şekilde satmamız lazım. Ulan Fiat Ferrari'nin sahibi gel buraya. Abim gel gel. Ben şimdi sana ben biliyorum nasıl satacağım. Bak takım elbiseli gelsin satacağım. Aha. Bak abicim bu araba Ferrari'nin motorundan yapıldı. Biliyor musun? Bak Alman yalan, Japon yalan. İtalyan abi. Bu araba İtalyan. Ferrari'nin motoruna sahip.
Bu abi işi biliyor. Abicim Allah senin kesene bereket versin. Başka da bir şey söylemiyorum. Sen var ya bu işi çözdün. Dükkana 2 dakika çıkarsın, ben geliyorum. Hop birisi dükkana baksın lan. Selamünaleyküm usta. Bana güzel bir araba verse. Aha Golf. Kaç para abi? Boya durumu orta top. Ver abim, ver ver. Fiyatı ayarla. Ne bu? Ben bunu 20 binden satarım bu arada. Golf oğlum bu, Alman bir kere. Reis adamsın, teşekkür ederim. Şu arabaların düzgün diz de geçelim bu arada. Allah Allah. Arkadaşlar 6. gün dükkanımız açık. 2600 dolarımız var. Yani bir şeyler için harcayabiliriz belki, emin değilim. Yani bunlara paramız yetmiyor da hani şöyle 2500'e bir tane maskot alabiliriz. Müşterinin dikkatini çeker ve onları eğlendirir. Mesela 2500. Birader bunları satın almamız lazım. Bak satın alındı, bitti. Bak şimdi izle. Nerede maskot, nerede? Maskotu bak, onun avradını. O gel abim gel. Abim bak ben Almancıyım. Bak bende de Golf vardı abim. Bak 20 inç jant taktım bu Golf'e, tamam mı? Bu Golf R abi. Bu araba 300 beygir abim. Bak asla hasar yok. Arka farlarını böyle boyattık, saydam gözüküyor. Arka farları var normalde. Sen niye beni dinlemiyorsun ki? Bak abim bu araba Alman. Bu arabanın içerisinde sigara dahi içilmedi, küfür dahi edilmedi. Yan koltukta aşkımdan başka kimse oturmadı. Artık o yok. Yan koltuğu o günden beri kimseye oturtmuyorum yan koltuğa abim. Emniyet kemeri de satmıyorum mesela abi. Yan koltuk öyle bir şey, yan koltuk. Görüyorsun 3. müşteri şanslı müşteri olacak, izle. Abim emniyet kemerini vermiyorum. Yan koltuk önemli. Emniyet kemerini mi istiyorsun yani? Bunun için miydi her şey? Emniyet kemerini vermiyoruz diye mi satın almadın? Bir dahaki müşteriye bunu söylemeyeceğim. Bir dahaki müşteriye emniyet kemeri de satılık diyeceğim. Bak abicim çok basit. Yanında kış lastiği bile veriyorum ya. Yanında her şeyi veriyorum. Ya kış lastiği var yanında bedava ya. Bu araba bana 19.000'e geldi, 20.000'e satıyorum abim ya. Bak birader bu araba bana 19.500'e geldi. Bak 500 farklı satıyorum, bu sana özel. Senden sonra ben bu arabayı çok daha pahalıya satacağım. Bak kaçırırsan kaçırırsın, her şeyi kaçırırsın. Her şeyi kaçırırsın oğlum, her şeyi kaçırırsın. Sinirlendim ha. Selam abim, aleyküm selam, gel gel. Abim sigara içilmedi, kazası yok, tertemiz, motor kondisyonu %95 çıktı. Golf var 300 beygir. Birader bak bu araba çok uygun bir araba, tamam mı bak. Bu arabayı hiçbir yerde bulamazsın abicim. Gel. Oğlum ya sizin gibi müşterinin ben. Kardeşim dükkanı kapatıyoruz. Dükkanın önünde boş yapma, kalabalık yapma. Ben sen git lan. Git lan. Esnemeye başladık. Ekstra mesai yapıyorum. Anasını satayım. Cebime girecek 2 kuruş para için ekstra mesai yapıyorum ya. Abim bak 20 inç Audi RS6 jantları var bu arabada. Anlıyor musun? Yok. Anlamıyorsun. Aleykümselam, aleykümselam. Birader gel.
Bak kardeşim, sen genç bir kardeşimizsin. Bu araba güzel bir araba. Bu araba öğrenci adamsın, yakmaz. Cebini rahatlatır. Yak. Abicim çabuk hareket et. Dükkanı kapatıyoruz. Mesai saatimiz doldu. Alo gel abim. Kapatıyoruz abicim, almıyorsan yallah. Hadi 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 hadi. Uğraştım. Git git baba git. Hadi hadi. Kapattık birader, kapattık, gelmeyin artık. Ağzınıza sıçayım, ben golfü kendime saklayacağım birader. Satmıyorum golfü, yeter lan. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Araba satmak çok zor iş. 6 günde kaç araba sattık lan? 3 tane mi sattık? 3 tane sattık aslında. Hiç fena değildi. Eğer bu oyunun daha fazlasını istiyorsanız mutlaka dediğim gibi yorumlarda belirtip videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.